La Dee Da ile masallar gerçek oluyor. Harika kıyafetleri ve upuzun saçlarıyla bütün gözler onların üstünde. Çok güzelsiniz. La Dee Da masal prensesleriyle büyülü bir dünyaya adım at.
Merhaba La Dee Da kızları, ben Haunter. Bugün sizlere La Dee Da Fairy Tale Dance Sloanne, yani Masal Prensesi Sloane'ı tanıtacağım. İlk önce kutusundan tanıtıma başlayalım. Gördüğünüz gibi burada yine balonlar var. Kutusunda Fairy Tale Dance yazıyor, La Dee Da yazıyor. Burada yine balonlar var. Burada gördüğünüz gibi Sloanne as Little Red Riding Hood yazmış. Yani kırmızı başlıklı kız Sloanne. Gördüğünüz gibi. Arka tarafında Fairy Tale Dance yazıyor. Burada Sloanne var. Burada Laban var. Burada diğer bebekler ve atı var. At Türkiye'ye geldi mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Burada Hi, I'm Sloanne. My friends and I get awesome ideas from everything around us to create over-the-top designs. Yani merhaba ben Sloanne, ben ve arkadaşlarım mükemmel fikirlerimizi her şeyden esinlenerek dizayn ediyoruz diyor. Burada I am Little Red Riding Hood. My design has a red cape, scarlet stripes and stylish boots. Merhaba, pardon. Ben kırmızı başlıklı kız. Benim dizaynım kırmızı bir pelerin, kızıl çizgiler ve şık botlar demiş. Evet. Kutusunu tanıttık. Geldiğimiz zaman açılmış olacak. Ve geri döndük. Bebeğimiz açılmış durumda ve tanıtıma başlayalım. İlk önce her zamanki gibi yine yüzünden başlıyoruz. Şekil makyajı. Yeşil gözleri var. Üst kısımda gri ve açık kremit rengi bir far var. Alt kısımda ucu kıvrılmış rimel sürmüş. Gördüğünüz gibi burada da aynısı. Kırmızı ruju var. Çok renkli bir ruj. Saçına geçelim. Saçını gördüğünüz gibi şuradan ayırmış yandan. Ayırdığı kısmın ön kısmında böyle saçını yan şeklinde yapmış ve bu taraftan kıvırmış ve tutturmuş, görüyorsunuz. Kırmızı ve beyazlar geçiyor arasından. Kızıllık ve beyazlık. Daha kırmızı değil de daha çok kızıl rengi. Burada da şöyle bir tacı var, görüyorsunuz. Kurdaleli siyah bir taç var. Üstten tutturulmuş. Görüyorsunuz. Saçını kıvırdıktan sonra arka kısımda şurada yan kısımda yan kısmı döndürerek arkadan tutturmuş. Görüyorsunuz. Ve buralara saçı kıvır, kırmızı, beyaz ve siyahlıklar var. Burada beyazlık yok. Burada siyahlıklar var aralarda. Dalgalı gördüğünüz gibi bu kısmı. Bu kısımları ise kıvır yapılmış. Saçı çok güzel bence. Bu kısımda gördüğünüz gibi bir tane beyazlık çıkmış ve kıvır şeklinde görüyorsunuz. İç kısımları ise siyah. Gördüğünüz gibi iç kısımları siyah ve kıvır şeklinde. Elbisesine geçelim. Şekil bir tane boynuna kurdale bağlamış gibi ve gördüğünüz gibi dantel bağlamış gibi bir kırmızı yaka var, yakalık var. Gördüğünüz gibi burası beyaz kürkten böyle bir tişört gibi. Alt kısımda birleşmiş. Burada ise gördüğünüz gibi üzerinde kurdele olan siyah kemeri varmış gibi durmuş ve alt kısımda gördüğünüz gibi tüller üst üste gelmiş. Bir iki kat beyaz dantel. Alt kısımda ise bayağı bir böyle kıvrılmış şekilde, çiçek oluşturacak şekilde oluşmuş bir kırmızı danteller var. Ve böyle bir etek oluşturmuşlar. Tül bir etek. Alt kısımda siyah taytı var dantelli, görüyorsunuz. Devam ediyor alt kısımdan. Ve burada ayakkabıları var. Ayakkabıları gördüğünüz gibi siyah renkte. Flash açacağım daha net gözüksün. Gördüğünüz gibi. Bu kısmı kırmızı kurdale şeklinde. Şu şekil görüyorsunuz. Botunun üst kısımları şeffaf. Alt kısımları da şeffaf. Anlamak için şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi buraları şeffaf topuklu. Görüyorsunuz şeffaf ve siyah. Üstlerinde noktalar var bağlanmış gibi. Ayakkabısı çok hoşuma gitti. Evet, flash'ı kapattım. Burada yanında gördüğünüz gibi bir kırmızı tarak çıkıyor üzerinde gül olan. Ve yanında şu şekil bir siyah çanta çıkıyor. Üzerinde kurt resmi var. Netleştiriyorum. Şu şekil siyah olduğu için netleşmiyor. Gördüğünüz gibi kurt resmi var. Kurdele varmış gibi kurdun üstünde ve elde taşınan bir çanta.
Evet, bugün sizlere Fairy Tale Dance yani Masal Prensesi Sloane'ı tanıttık. Haftaya başka bir tanıtımla karşınızda olacağız. Sayfamızı takibe devam edin.